Alkışlarla mikrofona davet ediyorum şiirini okumak üzere.
Beni sona saklarsın diyordum ama.
Yanlışından çağırdım erken, yoksa en sona bıraktım.
Şimdi sevgili dostlar, ben şiirden ziyade, ben şimdi bir şiir kitabı çıkarmıştım. İkincisi için bir hazırlık yapıyorum. Fakat eşim, dostum, arkadaşım falan dediler ki ben bir de bir anı kitabı hazırlıyorum. Başımızdan geçen veya bir başka arkadaşımın başından geçen tatlı anıları bu kitapta yer vermek istiyorum. Bir şiir, bir tatlı anı olarak düşünmüştük. Fakat arkadaşlarımız öyle yapma, sadece anılarını paylaş bana dediler bu kitapta. Ben de bu kitapta şiir yazmayı bıraktım, durdurdum. Şu anda başımdan geçen veya çok samimi arkadaşlarımın başından geçen tatlı anıları bu kitapta yer vermeyi düşünüyorum. Bu kitapta iki tane bir tatlı bir anı var. Onları sizle paylaşacağım. Ondan sonra bir sosyal medya diye bir şiirimiz var kitapta. Onu sizlerle paylaşmaya çalışacağım.
Evet.
Şimdi benim bundan on sene, on beş sene önce Cumhuriyet Meydanı'nda bir reklam ofisim vardı. on beş tane de elemanım var, çalışıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nden de ihale almışız. Otobüs duraklarına reklam işleri yapıyoruz. Bir gün ofiste arkadaşlarla otururken kardeşimin bir arkadaşı geldi. Elinde de bir diş macunu var. Bunu kardeşime getirmiş diş macununu, bitkisel bir diş macunu. Daha önce kardeşim e, Bitkim diye bir diş macunu çıkarmıştı. Çok da ulusal bir e, şeydi, diş macunuydu.
Miraç Bey, reklama geçelim.
Sonra kapattılar. Yok şimdi o macun yok. Neyse uzatmayalım. Kardeşime bunu verdi. Ben de dedim ki ya bundan bir tane de bana ver. Varsa. Tabii abi dedi, getiririm ama dedi yarın getiririm dedi. Neyse uzatmayalım, ertesi gün oldu. Yine arkadaşlarla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Kapı açıldı, bu arkadaşımız geldi. Baktım ki elinde macun. Buyur abi dedi, macunu getirdim dedi. Teşekkür ederim, parası ne kadar dedim. Abi para mara istemez dedi. Ondan sonra orada oturan arkadaşlarım bir tanesi dedi ki ya bir tane de ben istiyorum dedi. Sana dedi getirmem. Neden? Çünkü sen dedi ölü yatırımsın dedi. Yani ben iş yeri sahibiyim, bana getirdi, benden bir faydası var arkadaşın. Ama orada oturan arkadaşımızdan faydası yok. Sen ölü yatırımsın, senden sana getirmem dedi. Orada bayağı böyle gülüşmüştük. Bunu bir anı olarak orada paylaşmak istiyorum. Bir de e, Erdal İnönü ile ilgili bir tatlı bir anımız var. E, seksen beş seksen yedi senelerinde E, bizim büfemiz var e, adliyenin karşısında. Bir gün orada oturuyorum, bir baktım vilayetin karşısında bir kalabalık var. Siyah bir de Chevrolet bir araba gelmiş. Bir toplantı var böyle, millet bakıyor falan, gidiyor geliyor. Ben de o zaman hala gazeteciliğe devam ediyorum. Basın kartım da var. Böyle haberleri alıyorum. Başkent dergisi var, Ankara'ya gönderiyorum. Geldim baktım siyah bir araba kocaman, camları simsiyah, içerisi gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar arka cama şöyle ellerimi iki avucuma getirerek gözlerimi cama dayadım. Camdan içeri bakıyorum kim var içeride diye. Bu arada cam da otomatikman aşağı iniyor. Benim elim böyle havada kaldı. Bir baktım içeride Erdal Ünen'im. Hoş geldin dedi. Ben de ona hoş geldin dedim. Böyle bir kendisine bir tatlı anımız var. Şimdi sosyal medya şiirimizi bir okuyayım size. Bunu daha önce ben Kars'taki e, şiir programında da okumuştum. Oradaki e, Milli Eğitim Müdürü de çok güzel bir şiir yazmışsın demişti bana. E, bu e, sosyal medya şiiri e, hepimizin başından gelen, geçen şeyler bunlar. Maalesef oluyor bu. Sosyal medya, sosyal medya dediler. Gerçek olan arkadaşlığın içine ettiler. Hani nerede gözlerinde dostluğu gördüğüm, sahte dostluklar kurulmuş bir kör düğüm. Bir yazı yazarsın, hasetinden çatlarlar. Yazılanları okurlar ama aval aval bakarlar. Bazen bir kuru nazla istemeden tıklarlar. Bazen de hiç tıklamaz adamı şaşırtırlar. Güya benim sosyal medyada dostum var. Sayfalarında yüzlerce tanımadığı isimler, bir de birbirlerini hiç görmemişler. Hasta olsan üç tanesi gelmez yanına, cenazen olsa kalkmaz kalır yarına. İstemezler arkadaşım başarılı olsun, yarın bir gün sana da katkısı olsun. Nerede böyle mangal yürekli dostlar, zaten onlar desteği, dost değil, gezinen ruhlar. Teşekkür ederim arkadaşlar, vaktinizi aldım.